Kim demiş lan bizde torpil var diye? Bizde torpil olur mu? Ne olmuş bütün sınavların hepsinde birinci olmuşsa? Demek ki mülakatta soru sormuşlar, bilememiş. Mülakat şart. Ben ne bileyim kardeşim, dinli mi dinsiz mi, inli mi imansız mı, terörist mi? Kendi öz çocuğuma bile torpil yaptırtmam. Her şeyden önemlisi neyi arıyoruz? Liyakat. Kendi çocuğum olsa liyakat. Ne olmuş benim çocuğuma? Tamam, dersleri zayıf olmuş olabilir. Ben müsteşarım diye mi geldi benim çocuğum oraya? Nasıl geldi? Başararak geldi. Yazılı sınavda Türkiye sonuncusu oldu. Doğrudur. Ama şimdi mülakatta da birinci oldu. Demek ki mülakatta hepsini bildi. Öbürleri de yazılıda birinci oldu. Mülakatta sonuncu oldu. Tamam, mülakata girenler bizim adamlar ama hepsi de Allah var ya dürüst insanlar. Tamam, benim kızımın da diploması yok. Hani bizde liyakat önemli bak. Bir daha duymayayım böyle bir şey. Abdurrahman Sıddık. Önemli olan liyakat. Ne demek ya? Ben torpil sevmem. Benim beş tane çocuğum var. Hangisine torpil yapmışım? Hepsi de bakanlıklarda çalışıyor. Nasıl? Mülakatla geçtiler. Liyakatlı olsun, bizden olsun. Bizden olmayanların zaten çoğu liyakatla alakası yok. Liyakat çok önemli. Liyakat çok önemli. Bugün bak Kıraathaneci Osman abi nasıl getirdik? Uzay Bilimleri Derneği Başkanı. He şimdi ama adam anlıyor. Adam anlıyor. Sen çocuk da mı? Sınava mı girecek? Ben şimdi sekretere bağlattıracağım. Sen onun ismini, soy ismini, T C'sini, M C'sini yaz. Hallederiz. Ha ben torpili sevmem ha. Torpili hiç sevmem.